Kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Türkiye ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Yurt dışından Türkiye'ye sokulan ve ortadan kaybolan nükleer bomba ham maddesi her yerde aranıyor. Habere göre güvenlik ve istihbarat birimleri tıp sektörü için ithal edilen ancak kendisini emniyet müdürü olarak tanıtan birinin eline geçen Sezyum yüz otuz yedi adlı gizemli kayıp nükleer bomba ham maddesinin peşine düştü. İsmet Bey adlı bir girişimcinin yurt dışından alacağı karşılığında on beş tüp halinde getirdiği Sezyum yüz otuz yedi elementinin maddeyi M İ T'e teslim edeceğiz diyen sahte emniyet müdürü Mustafa Ç'ye teslim edildiği belirlendi. Mustafa Ç'nin ise elementi aldıktan sonra kayıplara karıştığı anlaşıldı. Türkiye'yi alarma geçiren kayıp nükleer madde olayı benzerlerine ancak Hollywood filmlerindeki senaryolarda rastlanacak türden.